Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bugünkü açılımda şunu sormak istiyorum kartlarıma. Aklımdaki kişi neden, niçin sebep göstermeden veya bir anda iletişimi kesti, soğuk davranmaya başladı, ne oldu diyorum. Buna niyet ederek destemi karıştırdım. Kolektif bilince, videomu izleyen, etkileşimde bulunan herkesin niyetine kesiyorum. Bir bakalım aklımızdaki kişi, iletişimi kesilmiş olanlar veya işte bir anda ortadan kaybolmuş olan kişiler için bakıyorum. Sebebinden bahsediyor. Şimdi açıkçası kafasında sizinle iletişimi bitirmiş. Yani ayrılmış gözüyle ya da neyse işte bir şekilde ilişki değilse bile ilişkiye dönmemesi yönünde terazisi ağır basmış diyor. Çünkü aklını karıştıran başka birinin varlığından bahsediyor. Kılıç üçlülerle açtı. Akışa bırakmış birazcık. Ne alacağını da bilmiyorum diyor. Çünkü değer verdiği ve aklında olan birisi var ve siz varsınız ve ikinizin arasında kalmış olarak görünüyor. Ama o kişi biten ilişkisi diyeyim, daha önceden bittiğini düşündüğü ilişkinin yeniden başlaması gibi bir durum olmuş. Aralarında tekrar bir kontaklaşma ve aslında biraz tartışmışlar vesaire ama sonrasında barışmaya ve tatlıya bağlama yoluna gitmişler ve bu biraz bencilce davranmak istemiş. Yani ben mutlu olacağım, sonuçta benim mutluluğum önemli diyerek hani karşıdaki kişiyi üzmek, kırmak gibi kaygıları olmaksızın diyor. Bencilce ve dürtüsel olarak hareket ederek bir anda iletişimi sizinle kesmiş. Bu sebeple şimdi o kişiyle ilgili de yani yeniden başlama enerjisi çok yüksek veriyor. Birazcık böyle o ilişkinin sorumluluğunu almakla ilgili kaçtığı zamanlar olmuş. Fakat şu anda tekrardan o yoğun ve hatta ciddiye doğru giden bir ilişki için diyeyim, o kişi için yoğun duygular içerisinde ve tekrardan ilişkiyi başlatmak için bir şeyler yapmak istiyor. Bu arada sizinle ilgili sürpriz bir haberini alacaksınız diyor. Kendisinin, hani kendisinden değil başkasından duyacağınız sürpriz bir haber. Hatta şöyle söyleyeyim, hayatında başka biri olduğuna dair bir bilgiyi öğreniyorsunuz. Ya stalklarken göreceksiniz, ya birisi söyleyecek, ya kendiniz karşılaşacaksınız, şahit olacaksınız. Bir şekilde o kişiyle iletişiminin olduğunu görüp siz de kendi muhakemenizi yaparak onu terk edip sırtınızı dönme kararı alacaksınız gibi görünüyor. Çok iyiye giden ve yolların birleştiği bir ilişki türü değilmiş zaten. Eski ilişkisine karar vermiş. O yüzden sizden bir anda iletişimi kesmiş olarak verdi. Uyumlandıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Özel açılımlar için de DM'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.